Efendim?
Simoş, acil durum, biz size kahvaltıya geleceğiz.
Kızım ne kahvaltısı ya? Hafta sonu bugün uyuyoruz daha.
Acil durum diyorum. Ne uyuması ya Simoş, kalkar mısın?
Ne oldu?
Tamam, ben seni mesajla bilgilendireceğim, tamam mı? Lütfen kalk hadi, hazırla şu kahvaltıyı lütfen.
Tamam hadi görüşürüz.
Simoş, çay koysak mı? Çayları mı koysak biz? Yumurta yersiniz değil mi? Tamam hadi.
Ya Bülent. Ya abi yanlış anlama da sabahın köründe ne işiniz var burada ya? Bugün hafta sonu şöyle azıcık daha fazla uyusak fena olmaz mıydı be kardeşim?
Abicim ben de keyfimden gelmedim. Takışmışsınız Simay'la, onun için geldik işte.
Ne takışması? Kim takışmış ya?
Öyle dedi Başak. Ya da tahmin etti artık, bilmiyorum işte. Limonluymuş aranız, bize kalktık geldik abi.
Hayır abicim, bizim aramız gayet iyi, hiç problem yok.
Bunlar yine bir iş çeviriyorlar o zaman.
Aman aman ona ne şüphe.
Simoş, şu gencecik yaşımda ne yapacağım ben oralarda ya acaba? Ne yapacağım? Yani hadi yaz dediğin 3 ay, tamam mı? Hadi bahar desen 2 ay, geri kalan 7 ayda orada kimlerin yaşadığını ikimiz de biliyoruz. Yaşıtlarımız burada olduğuna göre yaşlılar yaşıyor ya. Bunlar bana sudoku falan çözdürecekler.
Ya tamam hemen panikleme ama sen de. Bana yumurta getirsen dolaptan.
Ya bak tamam, ben bunu böyle her zaman güneye yerleşmek istediğini biliyordum, tamam mı? Her zaman biliyordum zaten. Ama ne bileyim daha vakit var diyordum. Ben onu vazgeçiririm diyordum, tamam mı? Ama yok, bana kırma, ben yemeyeceğim.
Tamam.
Ama işte adam gitmiş ev bakmış, bahçesi varmış. Biz oraya böyle domates, biber falan ekecekmişiz, onları yapacakmışız, maydanoz falan dedi. Ya yemin ediyorum bu beni orada organik organik yaşatacak, sudoku çözdürecek, yaşlandıracak ya.
Durum o kadar ciddi diyorsun yani.
O kadar ciddi Simoş. Çocuk dedi ya. Daha bir yıl oldu evleneli, ne çocuğu?
Ya arkadaş hadi ben hafta sonu neyse. Senin ne işin var burada? Senin filyada olman gerekmiyor mu abi? Ha?
Yok abi. Ben artık gitmiyorum Filya'ya. Zaten gitmem de. Hele o herif oradayken hayatta gitmem.
Oğlum o herif dediğin senin can dostun Sinan, Sinan. Ya abi Allah aşkına neyse şu mevzu konuşun çözün artık yeter ya.
Ha. İşte şimdi sabahın köründe burada niye toplandığımız belli oldu. Ben gidiyorum abi.
Nereye? Oğlum Bülent nereye ya? Allah Allah.
Bence Sinan yüzünden bu planları değiştirdi. Tabii. Sinan geldi ya bunun kafa gitti. Neyse bak ne yapalım biliyor musun? Sen içeri git Hakan'ı bana yolla. Ben onunla bir konuşayım, o Bülent'le konuşsun, tamam?
Mantıklı. Teşekkür ederim. Çok
Hadi koş.
Bülent nerede?
Ne bileyim gitti.
Nereye gitti?
Ya ne bileyim Başak. Sinan'la şu mevzuyu konuşun, çözün artık aranızdaki meseleyi dedim. Sinirlendi, kalktı gitti.
Deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım daha ne diyeyim.